Tren istasyonundan çıktık. Buradan aşağıya doğru sallayacağız arkadaşlar. Bir önceki 3-4 saniyelik video tren istasyonunun dışarıdan görünüşü. Buradan aşağıya doğru sallıyoruz. Bakalım nereye çıkacak. Aşağılarda tekrar videolar çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yokuş aşağı inerken hemen sola döndük. Videodan sonra denk geldi. Dur oğlum. Küçük bir ev gördük. Önünde... Oğlum dursana. Sen çıkmayacaksın kameraya, ben çıkacağım. Oradaki resimler, fotoğraflar detaylı olarak arkadaş anlattı. Rehberim var ya benim, siz göremiyorsunuz. <laughs> Yönetmen yardımcım. Beni etkiliyor dedim ya. Etkilediği kadar varmış. Kendisi Donetskli, Kramatorsk'ta yaşıyor. Oradaki uçak seferi, bilmem ne sayılı uçak seferi. Orada yazıyor, ben okuyamadım tabii ki. Uçak düştükten sonra ölen yolcuların isimleri ve fotoğrafları. İşin özeti o. Öyle. Uçak muhtemelen Ruslar düşürmüş. 2014'teki savaşta biliyorsunuz hala çatışmalar devam ediyor vesaire vesaire. Neyse geleceğimiz yere geldik. Onu anlatayım dedim. Ama her yerde böyle, yani buralarda böyle şeyler çok. Ben şaşırıyorum. Adım başı heykel, haç işareti. İşte Donetsk, Kramatorsk taraflarında ölen vatandaşların, askerlerin anılarını yaşattıkları böyle küçük küçük yerlere şey koymuşlar. Tezgah gibi. İşte haç var, artı var, fotoğraflar var, mum yaktıkları, bizde lüküs lambası derler. Güzel şeyler. Tabii kendi kültürlerini, ölen insanların hatıralarını yaşatıyorlar. Bizde de olsun da böyle şeyler. Oğlum bizde var ya, bizde adım başı bombalar patlıyordu bir zamana kadar. Çoğunu hatırlamıyoruz. Tamam oğlum çıkma. Davay. Tabii tabii. <clears throat> Neyse arkadaşlar, geleceğimiz yere geldik. Videolar devam ediyor. Videolar devam ediyor. Çok dehşet bir şey göstereceğim şimdi size. Merhaba sevgili dostlar. 2004 ve 2005 yılları arasında Ukrayna'daki turuncu devrimin gerçekleştiği meydandayım arkadaşlar şu anda. Ve şu anda tarihi şeylere tanık oluyorsunuz. Viktor Yushchenko'nun devrildiği seçimleri YouTube'da ve sosyal medyada oldukça fazla ilgi görmüştü ve izlenmişti. Ben de şu anda oradaki gösterilerin içerisindeyim. Çadırlar kurulmuş.
O gösterilerde muhalefeti destekleyen göstericiler oldukça fazla kişi ölmüştü, vefat etmişti. Onlar anısını yaşatmak için belli resimler, fotoğraflar kurulmuş. Muhalefet partilerinin kurduğu küçük de olsa iri ufaklı çadırlar var. Etrafta arkadaşımı gösterecek size. Hala ellerinde pankartlar. Günün belli saatlerinde burada o günün anısını yaşatmaya çalışıyorlar. Karşımda büyük büyük binalar var. Oldukça görkemli bir yer. Oldukça görkemli bir yer. Çok fazla polis, asker yok. Şu anda bize müdahale eden kimse de yok. Çok sakin bir yer. Şu anda gezi devam ediyor. Gezmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi arkamızda Ukrayna Otel. Meşhur Ukrayna Otel. Ön tarafında ben şöyle çekileyim. Arkadaş tekrar göstersin. Turuncu devrimin gerçekleştiği meydandan çıktık arkadaşlar. Meydandan çıktık. Şimdi alt geçide girdik. Tabii biz alt geçit diyoruz da buranın her yeri alt geçit falan. Daha aşağıda metro var. Buradan karşıya geçeceğiz. Orada meşhur bir fiskiyeli havuz var. Oraya bakacağız. Orayı da merak ediyordum. Tabii her yerde olduğu gibi oğlum sen çıkma diyorum sana da. Her yerde olduğu gibi alt geçitlerde sürekli müzik çalan elemanlar mevcut. Bayağı da gürültülü bir yer. Şimdi ben videoyu kapatayım, devam edeceğiz. Kesitler halinde göstermeye çalışıyorum size arkadaşlar.
Got a black magic woman. Got a black magic woman.
Evet arkadaşlar, şu anda Ukrayna'nın göbeğinde Kiev meydanındayım. Turuncu devrimin yapıldığı yerdeyim. Bilmiyorum sesim geliyor mu? Gördüğünüz şelaleler YouTube'da, sosyal medyada çok görüyorsunuz. Müziğin ritmine göre hareket ediyor arkadaşlar. Enteresan bir yer. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum. Karşımızda devrimin gerçekleştiği meydan burası.
Burası da şelalenin olduğu, fiskiyelerin olduğu bir alan. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Enteresan ve çok gezmeye değer bir yer arkadaşlar. Sizleri manzarayla baş başa bırakıyorum.